Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Karnı çok acıkanlar ya da yemeğim çabuk ve lezzetli olsun diyenler, size şahane bir tarifim var. Siz dilerseniz bunu kırmızı et ya da beyaz etle de yapabilirsiniz. Ben özellikle etsiz bir yemek yapmak istedim. Zaten etsiz olduğu için birazcık da çabuk olan bir yemek. Toplam on beş dakikada sofranızda olacak diyebilirim. Yapıp yiyeceklere afiyet bal şeker şifa olsun. Tarifimize geçelim isterseniz. Tenceremize yaklaşık dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Üzerine bir tane yemeklik doğradığımız soğanımızı ve iki diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve yaklaşık bir dakika kadar kavrulmaya bırakıyoruz. Üzerine bir tane küp küp doğradığımız havucumuz ve bir tane biberimizi ilave ediyoruz. Ben, benim havucum dondurucudaydı. Siz istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Havuçlarla soğanlarımızı kavuruyoruz. Kavrulan soğan ve havuçlarımızın üzerine dört tane orta boy patatesimizi küp küp doğrayıp tekrar sebzelerimizin üzerine ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve ağzını kapatıp yaklaşık beş dakika kadar kendi buharıyla pişmeye bırakıyoruz. Bu arada ocağımızın altı orta derecedeki ateştedir. Evet, ben kapağımı açtım ve sebzelerimi karıştırıyorum. İçerisine daha sonra bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olur ve beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Buradan hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. İyice karıştırdığımız salçamızın üzerine bir su bardağı bezelye ilave ediyoruz. Siz dilerseniz burada bezelye kullanmayabilirsiniz. Sade patatesle de çok güzel bir yemek oluyor. Ve daha sonra sebzelerimizin üzerine geçecek kadar sıcak su ilave ediyoruz. Tekrar şöyle bir karıştırdım.
Gördüğünüz gibi üzerine geçecek kadar suyumuz var. Fazla eklemeyin, yoksa çok sulu olacaktır yemeğiniz. Artık baharatlarımızı ilave edebiliriz. bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Yeteri kadar da damak tadınıza göre tuz ilave edebilirsiniz. Ben bir buçuk çay kaşığı tuz ilave ettim. Siz arttırıp azaltabilirsiniz. Ve artık pişirmeye bırakıyoruz. Orta derecede tekrar ocağımızın altı. Evet, benim yemeğim hazır gördüğünüz gibi. Gerçekten çok lezzetli bir tariftir. Zaten patatesin yakışmayacağı bir tarif yok diyebilirim. Yapıp yiyeceklere buradan afiyet, bal, şeker, şifalar olsun. Hepinizin ellerine kollarına sağlık. Evet, yemeğimi göstermek istedim size. Ve yanına da pilav yapabilirsiniz isterseniz. İstemezseniz bu şekilde bile gayet doyurucu bir yemek diyebilirim. Çok çok lezzetlidir. Yapıp yiyeceklere afiyet, bal, şeker, şifa olsun.